Bir başka görevimizin mutluluk anını yaşıyor olacağız. Onun öncesinde sizlere aktaracak olduğum birazdan başlayacağım sunumun içerisindeki bilgiler, birkaç ay önce uzaya gitmiş ve burada anılarını anlatan, karşınıza gelmiş bir insanın anlattıkları değil. Bu
Bunlar bizim görüşmenin görüntüleri. Uçuştan görüntü akıyor mu?
Henüz başlamadı.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Ben yol boyunca takip ettim, bana da gelmedi henüz. Hadi bakalım.
Size bağışımız. Teşekkür ederiz.
Devir mi ediyorsun?
Şimdi Tuva Cihangir Atasever de bu yolculuğu gerçekleştirerek bu sürece dahil olmuş oldu.
Peki Sayın Bakanım, şimdi Türkiye'nin bundan sonra uzay programında atacağı adım ne olacak?
Şimdi bir yandan uydu projeleri kazanmak, kendi imkanlarıyla, kendi insan kaynağıyla, kendi altyapısıyla, kendi haberleşme uydusunu üretebilmek Türkiye için e, bu alanda ekonomik pay alma imkanı doğuyor Türkiye'ye. Ve önümüzdeki dönemde bütün bu projelerin birbirine sunduğu desteklerden de istifade ederek Türkiye'nin bir yandan stratejik ve teknolojik bağımsızlığını uzay